Mehmet Sacare kocani bini tsari Mehmet Sacare.
Selamun aleyküm.
Şu anda şu anda Rize ili Ardeşen ilçesi Gündoğan Köyü Melenkale denen bir mevkide bulunmaktayız.
Şimdi bir heh, heh. Evet, köyümüz de şu karşısı.
Benim he, benim adım Hüsnü Genç, esnafım ve şu bakılan, şu anda görünen köy Gündoğan Köyü, kendi köyümüz.
He, Gün, Gündoğan Köyü köyümüz.
Burası da bizim çay bahçemiz.
Evet, çay bahçemiz. Şimdi biz burada ahşap barbekü evi yapmaya çalışıyoruz. Ama tabii benim mesleğim e, bina elektronik sistemleri. Abimin mesleği de he, yani biz bu mesleği yapan birileri değiliz ama yapmaya çalışacağız.
Esnaf.
Evet, tekrar merhaba. Dediğimiz gibi direklerimizi diktik. Şimdi he, evet dokuz direğimizi diktik.
dokuz direk. dokuz direğimizi bitirdik.
Şimdi bunun üzerine inşa etmeye çalışacağız. Evet.
Bundan sonraki bir sonraki program.
Evet, şimdi şu üstteki e, direklerin fazlalıklarını eşit seviyede kesmeye çalışacağız. Ondan sonra e, bağlantılarımızı yapacağız.
Bağlantıları yapıp zemin döşemesine başlayacağız.
Evet, zemin döşemesine başlayıp üstüne evimizi inşa edeceğiz inşallah. Haydi bismillah diyelim.
Kogolam tfasirakane mehti gavam tumani. Kogolam tfasirakane mehti gavam tumani. Gogo chandra senamani.
Tekrar merhaba. Şimdi su terazisiyle en aşağıdaki direği referans alarak tüm şeyleri, direkleri işaretledik. Ondan sonra böyle bir halka yaptık demir. Ee, düzgün yuvarlak çizebilmemiz için birkaç tane referans oluşturduk. üç dört tane aynı direkte. Şimdi referanslarla beraber çizdik bu e, demir halkayla. Şimdi testereyle bunun üstünü düzgün kesmeye çalışacağız. Oy!
Akşam ya bize bundan bayağı bir adam olacak.
Kes kes kes.
Hakole Toliko me moskudu, domitzvi kinçişkimi, spalina sodaskudu. Hakole melenkale, toliko me moskudu, domitzvi kinçişkimi, spalina sodaskudu. Hakole melenkale, spaizino khorepe, galeshi kogamachti, kontana sengzalepe. Hakole melenkale, spaizino khorepe, galeshi kogamachti, kontana sengzalepe. Hakole melenkale, vameye makapinen, spalina mazirasi, guri dolomapinen. Hakole melenkale, vameye makapinen, spalina mazirasi, guri dolomapinen. Hakole melenkale, kome yobdate hinci, amseri va memalen, meftaro çümelimci. Hakole melenkale, kome yobdate hinci, amseri va memalen, meftaro çümelimci. Vado goskudu oxori.
Evet, şimdi e, her iki parçamızı da kestik. Bu üstten aşağı kestik. Bu da alttan yukarıya doğru kestik. Ve şimdi yerine yerleştiriyoruz. Evet, yerleştirdik. Üstü de düz. Evet, şimdi e, kurt boğazlarımızı bitirdik. Direklerin üzerine getirdik, denk getirdik. Ve burada merkezi işaretledik. Bu saplamaları buraya çıkacağız. Onun için önce bu pul ve somunların girmesi için yaprakla otuz beş milim yaprakla biraz deliyoruz bunu. Evet, şimdi bu saplamamız on iki milim. on iki milim şu ağacı deleceğiz. Ondan sonra on milimle direği deleceğiz. Direği vidalayacağız. Şimdi bunu da delelim. Ağacı on milimle deliyoruz ki oraya vidalayacağız saplamayı. Temizleyelim bir de. Evet, içine deniz tutkalı döküp saplamanın daha sağlam olmasını sağlayacağız. Evet, şimdi saplamamızı da iki tane somun sıkıştırdık ki saplamamızı civata olarak kullanabilelim diye. Bu üst taraf on ikili ile açtığımız için saplama da on ikili. Vidalamaya gerek kalmadan zaten geçiyor. Ondan sonra ağaca denk geliyor. Ağacı Vidalar gibi vidalayacağız bunu. Alttaki ağaçta direkten ufak tefek sesler geldi. O yüzden daha fazla vidalamayalım diye düşünüyorum. Ve somunları aşağı indirelim. Evet. Evet, gördüğünüz gibi içeriye geniş yaprakla pul yerine açtık. Bak şimdi bunun üstünü kestik mi tam orijinal bir şey oldu. Olacak inşallah.
Pxesa pasiderini, pxesa pasiderini, me volam nasışa, me volam nasışa. Niti vagoming turu, niti vagoming turu, piat pişigrosisha, piat pişigrosisha. Euro didi guri variyu adiguri, muti vagahenasi jelagoti gori. Euro didi guri variyu adiguri, muti vagahenasi jelagoti gori.
Evet, dışı malzemelerimiz de geldi. Akşam oldu ama ancak yetişti.
Muti mençemim khoy, muti mençemim khoy, moncheri shamoncheri, moncheri shamoncheri. Ardor shveti gorui, ardor shveti gorui, la chishi dorineri, la chishi dorineri. Euro didi guri variyu adi guri, muti wagaxenasi jelagoti gori. Euro didi guri variyu adi guri, muti wagaxenasi jelagoti gori. O kaçxe usvaten, o kaçxe usvaten, toliçona berepe, toliçona berepe. Ham dünya gama ile, ham dünya gama ile, koçimem guapurepe, koçimem guapurepe. Euro didi guri variyu adi guri, muti wagaxenasi jelagoti gori. Euro didi guri variyu adi guri, muti wagaxenasi jelagoti gori.
Dikobadan aşağı akar dereler akar. Dikobadan aşağı akar dereler akar. Güzeldir yaylaları biri birine bakar. Güzeldir yaylaları biri birine bakar. Oyna dik oyna kollar çubuk olacak. Oyna dik oyna kollar çubuk olacak. Horonda oynayanlar daha dik oynayacak. Horonda oynayanlar daha dik oynayacak. Duydum tulum sesini, ben de çalarım onu. Duydum tulum sesini, ben de çalarım onu. Şu bizim gençlerimiz oynar hemşin horoni. Şu bizim gençlerimiz oynar hemşin horoni. Oyna dik oyna kollar çubuk olacak. Oyna dik oyna kollar çubuk olacak. Horonda oynayanlar daha dik oynayacak. Horonda oynayanlar daha dik oynayacak.
Vurun ateşi vurun, kazan dibi kaynasın. Vurun ateşi vurun, kazan dibi kaynasın. Çalsın tulumcu çalsın, kızlar hemşin oynasın. Çalsın tulumcu çalsın, kızlar hemşin oynasın. Oyna dik oyna, kollar çubuk olacak. Oyna dik oyna, kollar çubuk olacak. Horonda oynayanlar daha dik oynayacak.